Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte DLS 20 videosu ile karşınızdayım. Hemen başlıyoruz. Hiç durmadan. Bu arada oyunumuza Lukaku var bizim takımımızda ve top şurada. Hemen basıyoruz. Arkadaşlar siz de yükleyebilirsiniz. Güzel bir oyun. Dalın abi dal. Ve aldık. Hadi gidiyor Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne diyeceğim. Ceza sahasında kaptırdı. Vartengen. Vartengen. Pas verme Vartengen. Çok sinirli Vartengen. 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 Yine bir çalım Vartengen. Ve o da ceza sahasında kaptırdı arkadaşlar. Üf, çalıma bak be. Kevin De Bruyne yine. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kesin yine. Kesin yine şeyde kaptıracak. İyi izleyin arkadaşlar. Gol mü? Uf. Vur. Hayır. Pardon arkadaşlar. Hatalı tuşa bastım herhalde. Abi. Dal Kevin De Bruyne dal. Güzel. De Bruyne şut pozisyonu ve gol. Belçika 1, Avustralya 0 arkadaşlar. Türkiye olmadığı için Avustralya, aman Belçika yaptım. İlk yarı sona erdi. Aman dal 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 dal. Kevin De Bruyne nereye gidiyorsun? Gözüm kör çocuğum senin. Ha, kimen kadar olamıyorsunuz yani. Kimen. Kimen gidiyor. Kimen. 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 Şimdi Martens. Mertens. Ne? Martens. Martens ve kaleci. Hemen şöyle. Kale Alderweireld. Şut attı. Bir vuruş ve gol. Eden Hazard aldı. Alamıyorlar Belçikalar. Aldı Kimen. Yine Kimen. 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 Pas at Kimen. Pas at Kimen. Çekiliyor Kimen. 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 Şutunu attı ve gol. 3-0.
3-0 üstünlük sağlıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine Kimen. Yine Kimen. Yine Kimen. Ve bu sefer kaptırdı. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Çok süratli Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Arkadaşlar çekildi. Kevin De Bruyne. Şut attı ve gol. 4-0. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Türkiye Galler'i önceden 2-0 mağlup etmişti ve Danimarka sanki Türkiye'nin intikamını aldı. 4-0 yendi. Efsane bir maçtı. Eden Hazard alıyor. Vartingen. Vartingen çok tehlikeli bir nokta. Vartingen hiç risk almadan aldı topu rakibinden. Tekerleme gibi oldu arkadaşlar. Tekrar maç yapalım diyelim. Bakalım gelecek mi? Ve geldi. Kısa pas diyoruz. Lukaku. Ryan Lukaku. Olmadı. Fellaini, Fellaini, Fellaini ve serbest vuruş. Geldi Martens, Martens. Tehlikeli bir noktaydı ama faul değil. Aldı Martens. Martens, Martens. Çok süratli Martens. Penaltı mı? Hayır. Hop. Kendi De Bruyne de alamadı. Daha doğrusu alamadı. Hayır. 1-0. Arkadaşlar ben de hemen atacağım. Ve gol. 1-1. Arkadaşlar sizin için eğer bu maçı kazanırsam kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayacaksınız, tamam mı? Ve kaleci. Hayır hayır, uzun pas. Şanslısınız, atamadım. Ve şu ananı.
Şimdi Eden Hazard'ın bir tane kardeşi var. Tolga Hazard'tı. Şimdi Eden Hazard alıyor. 2-1 olabilecek mi? Ve Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çok süratli Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne gidiyor. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne kaptırmadı ve gol. 2-1. Arkadaşlar abone olun. İlk başta demiştim, eğer yenersem kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayacaksınız. Ve son anda savunma. Şimdi Fellaini, Fellaini, Fellaini gidiyor. Fellaini. Arkadaşlar 3-1 olursa o zaman 20 abone, 20 abone çıkacak, olmadı. Ama adam top olmuş taca çıkıyor herhalde. Bir sallanıyor. Gol. Mu. Abi şu bastım yanlışlıkla. Ama iyi oldu. Şimdi Mignolet, Mignolet, Mignolet. Ve kaleci son anda ve gol. Kaç kaç? 3-1. Eden Hazard aldı. Eden Hazard. Eden Hazard kendi kalesinde. Eden Hazard. Eden Hazard. Ha, o nerede? Evet, Avustralya rakibimiz. Kısa basıyoruz ve maç başladı. Şimdi Lukaku, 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 şut ve kaleci. Bence yeneceğiz çünkü dördüncü dakikada gol yapma şansımız vardı. Şimdi Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, De Bruyne ve kaleci. Martingen.
Bir Vartengen ceza sahasının içine sokuldu Vartengen. Vartengen ve gol. 1-0. Gol Vartengen. 24. dakikadayız. 90 dakikanın olmasını bekleyeceğiz. Top kap, top kap. Bir şey yok mu? Ha. Sonuçta gol olmadı. Gol olsa hani Ronaldo'nun golü gibi. Ronaldo'nun da bir kere öyle golü vardı. Ama bak artık hızlı gitmeyin ya. Baksanıza arkadaşlar şu uzak. Tövbe bismillah. İşte bu. Beleşe gol. Boş kale. Bakın arkadaşlar tekrar izleriz. Böyle. Boş kale bence. Hatta bence değil. Boş kale. Vallahi adamlar sinirlendi. Pasa bak be, aşırtma pası. Şut. Üf. İlk yarı 2-0 bitiyor. Hadi dalın artık abi, dalın. Oğlum adam pazarı oynadı lan bizi. Tam gol değil. Gol olsa zaten rezil olur. Şimdi De Bruyne. De Bruyne. İşte bu. 3-0 Kane De Bruyne 181 santimetre 23. Boynuz var herhalde. Çünkü zaten o kadar metre uzaklıktan atamaz zaten. Ay bunlar ne yapıyor ya? Pazara mı gidiyor bunlar? Allah Allah ya. Şimdi uzun pas kaleciden. Kısa, kısa pas Alderweireld. Mertens. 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 Üf. Apuç mu? Bilmiyorum ki, göremedim. Oğlum ne yapıyorsun? Elim kaydı ya. Top kapma yap. Tam yok bir şey. Aşırtma pası.
Oğlum dokunamadım. Ve 83. dakika. Şut gol. Demedim mi? 4-0 üstünüz. Dakika 88, 2 dakika kaldı. Hatta 1 dakika kaldı ve 90. Dakika nasıl çabuk gidiyor lan öyle. Ve son düdük geldi. Tekrar maçı alalım. Hadi birader. Lukaku, Lukaku, Lukaku gidiyor. Lukaku. İkinci dakika Lukaku, Lukaku ve gol. Mu. Direkten çıktı. Eden Hazard, Eden Hazard, Eden Hazard, Eden Hazard. Şut pozisyonu. Biraz farklı top çıkmadı. Şimdi Eden Hazard. Uf, adam bacak arası attı. Top kapma desene. Alderweireld. Oğlum niye böyle hızlı gidiyor lan bu? Gene Lamborghini sanki. 1-0. Yok bir şey. 27. dakika. Lukaku. Lukaku. R nokta Lukaku ve kaleciden döndü ve direkten dönüyor. Abi boş kaleye atmama videosu yapıyoruz lan sanki. Alderweireld. Arkadaşlar bu Avustralya bizi bir kere bile yenemedi ya. Sabahtan beri yensin, yensin diye oynuyorum bu arada söyleyeyim. Sonraki devre gidiyoruz ve ikinci devre başladı. 2-0. Sert vurdu ama bak ha.
Ama siz kimsiniz lan benim kalecime sert çekiyorsunuz? Ben sizin kalecinize sert çekerim o zaman biraderler. Hayırdır lan? Şut ve gol. Ağlama ağlama Avustralya ağlama. Büyüyünce geçer. Lan top kapma desenize. Helal olsun lan, kuş gibi uçtu. Ve 3-0 mı? Bakın evet. Kane De Bruyne. Kane De Bruyne. De Bruyne. Yanına ceza sahasının içine sokuldu. Şut pozisyonu ve az farklı kaleci. Daha doğrusu kaleci tuttu. Alderevic. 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 Alderevic geriden geldi, koştu ve aldı. Bir vuruş ve gol. 4-0. 82. dakika. Dal dal. Ve hayır güzel. Oğlum bizim kaleci iyiymiş lan. Kafayla kontrol geldi Avustralya'dan. Eden Hazard al. Tamam yok bir şey. Ama topu geri de çekemiyoruz lan. Son bir mi? Evet. Oğlum. Yenilene kadar video çekeceğim. Daha doğrusu yenene kadar. Bu maçı yenersem videoyu bitireceğim. Yenemezsem de devam edeceğim. Kane De Bruyne. Kane De Bruyne. De Bruyne ve kaleciden döndü top, ikinci hamle ve gol. 1-0 Kane De Bruyne attı. Boyu çüş çüş. Yok ya, boyu değildi lan onun. Onun boyu o kadar değildi ki. Şimdi Kane De Bruyne. Kane De Bruyne. Kane De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne ikinci gol şansı De Bruyne için. Kendisinin iki takımının da iki golü olurdu.
Ve taç. Ama bak topu çıkarma bak ha. Vartengen. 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 Ananı. 1-0'lık üstünüz. Kim atmış onu? Kevin De Bruyne atmış değil mi? Evet. Lukaku. Bu arada Lukaku'yu atacağım. Tabii atabilirsin. Oğlum Lukaku kim ki atamayacak? Bir atamadı. Üf. Şimdi ağlıyordur lan orada. Ve ilk devre 1-0 bitti. Şimdi ikinci devredeyiz. Şimdi dalıyoruz be kaleci. Oğlum yemiyor lan. Vallahi yemiş kaleci. Mignolet, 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 Mignolet. Şut. Ve güzel bir gol geldi. Boş kaleye. <sighs> Eden Hazard al. Bu arada bu takımda en sevdiğim futbolcu isimleri Eden Hazard ile Kevin De Bruyne. Ve kalecim olarak da kalecinin adını bilmiyorum. Ama çok karışık isimleri var lan bütün kalecilerin. Sadece Altay, Muslera, Uğurcan Çakır. Bir de Ersin'in ismi daha kolay. Türkiye'de var isimleri. Muslera Altay dışında. Penaltı. Tamam olsun 2-1. Oğlum bizim takım iyice şımardı lan. Ve kendi ağlarına gönderdi. Gerisi 2-6. Dal. Mignolet. Mignolet 4-1 olma şansı var. Oğlum tekerleme gibi oldu lan bu da. Mignolet, Mignolet 4. gol olma şansı var. Şimdi Witsel. Witsel. Witsel ne? Ve son düdük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.